Bunları program...
Başla.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Hasan Basri Bey'e tekrardan tebrik ediyorum. Şiir kitabını da geçen ay bize takdim etmişti. Beni en çok etkileyen tabii ki de baba şiiri oldu. Onu okumak istiyorum size. Gün bugün ölüm yıl dönümü. Dün gönlünü yapıyordum. Bugün mezarını. Dün elini öperdim ziyarette. Gün bugün. Allah'tan rahmet diler vaziyette. Özlemek buysa güzel, ölüm buysa hasret. Öğrettiğini öğrendim baba. Hayat bir yere varmak değil, arkanda bir şeyler bırakmak. Kasıldığımı zannetme baba. Senin gözünden bakıyorum. Bunlar benim eserim mi diye. Ne mutlu sana. Dünya fani, kalan var mı yani? Hasret güzel. Ne fark ederdi ki baba? Bin küsür yıl daha yaşasan ne biz sana doyardık ne sen bize. Teşekkür ederim. Tekrardan tebrik ediyorum. Takdir ediyorum bir yandan da. Bize inat böyle çıkartıyormuş gibi oldu. Hani hiç bahsetmiyordu kitap çıkartacağından. Bir gün konuşmasını yaptık. Aşık Veysel'e yapmıştık Mart ayında. Bir anda dedi ben kitap çıkarttım. Hiç beklemiyorduk şiir kitabını. O yüzden çok tebrik ediyorum tekrardan.
Dilara Hanım'a teşekkür ederiz. Yalnız hala bak misafir gibi orada oturuyor. Sen yönetim kurulundasın. Divana geç.
Divana geçecek misin? Divan olmazsa...
Şimdi dört Mevzu.
Mevzuya gir Allah. Aslan Bey hazır mı?
Dört gözle çağırmamı bekleyen Aslan Seymen Beyefendi çağırıyor.
Az.
Beş.
Çağırdım, gel.
Öyle çağırma olur mu?
Aslan Seymen.
Onsuz olmuyor. Dört satır. Bugün Ahmet Ali konuşuyoruz. Akşam erken iner mahpushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın, ne çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan, alıp götüren hasrete. 1900 kaçtı? 2000'e girmemiştik. Makine mühendisleri diye bir yer var. Bak
Aynen. Beraberdik.
Bak şimdi hikayeye bak. Orada birisi çıktı bu şiiri okudu. Bu şiiri bu Ahmet Ali. Bu kimmiş biliyor musun Salih Bey? Yakında kaybettik ya.
Oymuş.
Sırrı Süreyya Önder mi yoksa?
Evet.
Sırrı Süreyya Önder mi?
Sırrı Süreyya Önder. Ama güzel okudu. Çıktım, hiç yapmadığımız bir şeyi yaptık. Ben de aynı şiiri okudum.
Harika.
Geldi. Ya arkadaş dedi, sen benden güzel okudun dedi. Halbuki o daha güzel okudu. Allah için. Televizyon şeyi açtım da Facebook'u. Ya adam karşımıza çıktı tekrar. Allah rahmet eylesin. Bu şiiri okudu gene. Şair de o adam, aynı zamanda sanatçıydı.
Sanatçıydı, şairdi yazar.
Çok yönlü bir insan.
Film bile çevirmiş.
Gerçekten üzüldüm hakikaten ha, vallahi.
Çok yönlü bir insan.
Kadife yürekliydi. Çok hırpalattı kendisini maalesef.
İnsanların kıymeti öldükten sonra anlaşılır.
Anlaşılıyor.
<laughs>
Sağken de biliyorduk da.
Dediler ya, bir derviş soracaksan son zamanlarda kimdir? Sırrı Süreyya Önder dedi.
Şimdi Hasan Basri Bey'in şiirlerini ilk gün ben onun şair olduğunu anladım. Geldi yazıyor. Ya arkadaş dedim, bunları kaybetme, sen güzel yazıyorsun. Ya ben şair miyim de ya yazıyorsun, kitap yap. Zorla şöyle bana diyor ki sen sebep oldun. Halbuki kendisi şair, ben niye sebep olayım ya?
Çok da güzel yapmış
Yazdı çıkardı, hayırlı olsun yani.
Ama siz de vesile oldunuz işte.
Bir sürü masrafa soktu adamı ya.
<laughs> Ya. Şimdi buldum da kısa bir şiir, eskiciymiş adı da. Ya eskici. Hiç beceremem de sokakta bağırıyorlar ya.
Eskici.
Eskiler
<laughs>
En güzel bu söylüyor. En güzel.
Haydi eskici geldi. Eskici! <laughs> Ya ben bunu beceremiyorum. Başka okuyacağım.
Her şeyin bir ilki vardır, becerirsin.
Tanrı'ya bak biraz. Kapat gözlerini öyle, öylece şimdi biraz. Sus ne olur. Öylece sus biraz. Dinle beni. Öylece, öylece bak. Karanlık gözlerinle Tanrı'ya bak. Bir de Gülşen Şender'in hanımı.
Sonunda da bir bağır abi be. Eskici.
Yok, bunu beceremeyiz.
Bağırıyor da.
Değiştirdi.
O
Değiştirdik hemen arkasındaki karşısındaki.
deniz gibisin yazmış. Gülşen Hanım nerede?
Güzel o şiir.
Nereye gitti?
Güzel o şiir, güzel.
Gülüşünle gül, gül sevda dokusu, gözlerini efsun çapkın bakışı, saçlarından akan yosun kokusu, gecemde inleyen deniz gibisin. Ummana taşıyan bir sevgi seli, rüzgarın hışmında tutkunun yeli, kalbime kor gibi düştün düşeli, sevdayı bileyen deniz gibisin.
Hepinizi çok seviyorum. Niye biliyor musun? Edebiyatla, edebiyatın en zor bölümü şiirle ilgileniyorsunuz. İyi ki varsınız.
O da okuyacakmış bir tane şiir.
Tamam, o zaman
Basri Bey'den.
Mehmet Eren Beyefendi'yi çağıralım.
Vay, helal olsun. Aferin sana. Maşallah, maşallah.
Hadi bakalım.
Gençler yetişsin ya.
Okuyayım mı?
Lütfen.
Tamam.
Gençler yetişsin.
Bunlar yaşamak yapraktır, yeşerir, sararır, solar, savrulur mevsimine, rüzgarına, ateşine, güneşine. Yaşamak yapraktır, toprağına örter, besler, gönülleri serinletir. Elinde midir dalında tutunmak? Bazen soruyorum, ölüm sonsa bunlar ne diye.
Aferin.
Geleceğin şairi, aferin sana.
Aferin.
Şimdi kendi kendimi davet ediyorum.
Kendi kendini davet ediyor. Bırak olacak biraz.
Muhteşem insan, büyük şair değil, Ali Örs Beyefendi'yi çağırıyorum.
İlk defa bizi güldürdün. Teşekkürler.
Estağfurullah.
Kimi?
Bak kimi diyor bak o da. <laughs>
Kendini mi?
Ha, mütevazi.
Kendisi
Kendi kendini metheden ilk defa da bir adam.
ama etmedi ki.
Mütevazi.
Değil dedi ama.
Değil dedi. Ne yavrum?
Şair değil dedi.
O kinaye yapıyor öyle.
Ha, değil diye.
Şimdi Hasan Bey'in Peksap adında bir şiir var. Bu şiir benim şiirim oldu artık. Bunu ben tekrar pek çok yerde okuyacağım. Bunun devamında da benim kendi yazdığım şiir var. O da Peksap adında. Bunu okuyacağım. Biraz dergah, biraz sema. Misafir olan biziz. Sizinki misafir ağırlama şaşası. Yol aynı, şekil farklı farklı. Bu hangi misafirin karşılanma telaşı? Biziz yolda olan, ona konuk olan. Gideceğiz eli boş, gönlü huzur. Kim bize bırakmış sorguyu? Eşek çıkmış yola, yükünden bir haber. Gidip de dönen var mıdır? Biraz sema, biraz dergah. Nice umutlarla başladık. Acıyı tatlıyı yaşadık. Yine başa sardık. Sağlık, bereket ve umuda yolcu kaldık. Hasan Basri Yeni Kurtuluş.
Şimdi aynı anda kendi şiirimi okuyacağım. Benim yazdığım en uzun şiir hayatımda yazdığım. Dediler ki bize, ol bir baltaya sap. Olduk, ağacı kesen baltaya sap. Olmasaydık, böylesine bir baltaya sap, sap gibi yaşasaydık keşke. Diyorum ve kamera adamımız Halil Erdem Gültekin'i çağırıyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Herkese iyi akşamlar. Dile kolay 118. şiir akşamındayız. Geçen ay çok yoğun bir aydı bizim mali müşavirler için. Kurumlar beyannamesi, geceli gündüzlü çalıştık cumartesi pazarlı. Öbür yoğunluğumuz da beraberinde Basri abi beni belki her gün iki günde bir aradı. Bak kamera hata olmasın, pilin de hata olmasın. Gittik yedek pil aldık. Şarj ettim ben 24 saat şarj ettim, hemen 5 dakikada bitti. Bizi yolda sattı. O da hemen fırça attı şimdi yani. Canı sağ olsun, ne yapalım. Şimdi ben de bir zar olarak birkaç güzel sözler söylemesem olmaz. Hasan Basri abimizin bir tane kitabı çıktı. İki tane üst üste program yaptık. İkinci kitabı çıksa herhalde 10 tane program yapacağız. Neyse bu olmadı öbürü, olmadı öbürü.
Ama hataları, ses düzenini sağlamanı istedim.
Evet.
Görüntü birliğini sağlamanı istedim. Yani yapamadım bunu.
Evet. Yapamadık.
Yapamadım bunu. Yani programın ciddiyeti kalmadı.
Evet. Evet.
2 aydır ben sana üstüne basa basa söylüyorum.
Şimdi onu niye yapamadık?
Ve bütün bu maliyeti de dedim ben üstleneceğim dedim.
Bizim...
Ben teknolojiyi bilmiyorum, bunları yap dedim sana.
Büyük şair.
Evet. Pil aldık, pil yarı yolda bıraktı.
Bak pil al dedim, kablo al dedim, yok cızırtı yapıyor. Geçen programda cızırtılıydı arkadaşlar biliyor. Yapmasın dedim, tüm maliyet benim dedim, ciddiye almadın sen beni.
Yok aldım aldım da teknik aksaklıklar. Kablo niye şey yaptı? Şimdi biz her programda diyoruz ki şu kabloyu lütfen basmayın diyoruz.
Kablosuz al dedim kardeşim sana, yap dedim, paraya sınır vermedim ben sana, yap dedim.
Ya sen Yunanistan'a gittin, kablo alacaktın, şarj alacaktın.
Yani program, hayır bak
Yunanistan'dan boş döndün.
bizim programımızın özelliği YouTube sayfasında yayınlamamızdı.
Evet.
Daçkalaştırdın programı kardeşim, sen daçkalaştırdın.
Ben mi laşkılaştırdım?
Tekniği bilen adam sensin. Bunu sen üstlendin.
Evet, teknik direktör.
Ne yaptın?
Evet. Evet.
Perpadasın. Her şey elinin altında. Ben sana rakam söylemedim. İstediğini yap dedim. İşini de yap.
Basri abi şu an programın içindeyiz değil mi?
Bir dahaki sefere
Özür dilerim. Tamam, rahatladım.
Evet.
düzelir düzelir.
Rahatladım. Akşam evde hanıma bağırmayacağım.
Rahatladım.
Tamam.
Ay çok şirin.
Babasının da şimdi zoruna gidiyor.
Evet. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlık böyle oluyor işte. Nasıl geçtiğini herkes.
Ben de Hasan...
Herkes nasıl geçtiğine bağırıyor.
Evet, canı sağ olsun.
Helal olsun size. Tebrik ediyorum.
Rica ederim.
Bir Halil Erdem Bey'e alkış rica ediyorum.
Sükunet için, sükunet için dinletiyor. Tebrikler.
Ya zaten şöyle, şimdi haklılık payı var. İkincisi, şimdi biz 118 programına kolay gelmedik.
Yani ne badireler atlattık, neler zorluklarla geçtik, ne nazlarla, ne cilvelerle, hem yönetimden hem şeyden. Ama şiir bayrağını yere düşürmedik. Yani sabrediyoruz, yapacak bir şey yok. İnsan böyle yaşlanınca haklı eleştirilerinde konuşuyor.
Güzel güzel hep baktığınız daim olsun.
Ben de tesadüfün böylesi, kaçıncı sayfaymış, yaşlanınca da göz görmüyor. 52. sayfada şiirin ismi Beceriksiz Şiir. Bak ben demiyorum, şiirin adı o. Ha, yani burada bir mana doğmasın arkadaşlar.
Kaçıncı sayfa?
52. sayfa. İnanmıyor musun üstadım?
Daha yeni.
Ha, 50 yani inanmıyorum.
Ama sizin de tesadüf onu bulmanız şimdi.
Onu mu seçtin? Tamam.
Ya o da denk geldi diyor.
Tamam. Yani bunu okumamdan bir mana lütfen doğrulmasın. Bir ima falan anlaşılmasın. Tamam peki ben o zaman Basri abimizin sürekli okuduğu bir şiir var. Onu okuyayım. Madem siz onu seçtiniz. Peki. Beceriksiz şiirini okumayacağım. Basri abimin. Başka bir...
Onu bile beceremedi. Onu bile okumayı beceremedi.
<laughs> Onu da okumayı beceremedim. Başka bir hanımefendi okuyacağı için beceriksiz şiirini okumuyorum. Yani. Evet, şimdi o şiir nerede? Basri abim sürekli bu şiiri bazı arkadaşlar bazı şiirlerle özdeşleşiyor. Mesela Ali Örs'ün yazdığı tek güzel şiir iki harflik öf şiiri. O onunla özdeşleşti. Hasan Basri abimiz de Masallarda Yürüyen Adam şiiriyle özdeşmiş.
Yaşayan adam.
Hangi sayfaydı abicim o?
Masallarda yaşayan adam.
Yok yok, sayfası nerede? Şimdi onu arayacağız.
Çalışsaydın dersini.
Yok ben onu beceriksiz şiirini seçtim ama ablamız onu okuyacağı için ben de şey yapmadım.
Burada anında
İsterseniz ben başka seçeyim.
Yok yok, sorun değil. Şimdi bulacağım. Evet. Sayfaları gözümle çevirirken, evet biraz huysuz da olsa Hasan Basri abi 20. programda mı geldin abi sen?
22'de geldi.
22'de geldi. 22'den 118'e kadar hep bizlerle birlikte oldu. Tam bir Karadeniz insanı. Bazen böyle deli dolu bağırır çağırır ama aynı o Karadeniz insanının naifliğinde, güzelliğinde yüreği güzel bir abimiz.
Dalgası.
Onu tanımaktan gerçekten mutlu oldum. Bu akşam az mutlu oldum ama genel itibariyle çok mutlu oldum. Ondan sonracığıma.
Sen dua et, kalabalık var.
Evet. O kalabalıkta bu kadar yaptın yani. Kalabalık olmasa neler yapacağım?
Siz Karadeniz'in dalgası çok.
Belirsizlik şiirin adı.
Belirsizlik.
Belirsizlik.
Evet. Evet, Ali Bey'in dediği gibi mali müşavirler yoğun insanlar. Hem böyle sosyal etkinliğe vakit ayırıp kitap yazmaları gerçekten ekstra bir beceri.
Konusu. Tebrik ediyorum. Basri abi ikinci kitabını Gördüm.
Sayfa 17.
Özlemle bekliyoruz. Ona da 3 tane seri program yaparız artık. Kamera tam vermezse.
17. sayfa, 17.
Evet. Belirsizlik. Masallarda yaşayan adam. Uyan artık, uyan. Çocukluk bitti, gençlik bitti. Masallar rüyalarda, rüyalar masallarda. Masallar, onlar bir alem. Bizi terk etmeyen bir onlar kaldı. Masallarda yaşayan adam, kadehlerle yaşamak, şiirlerle, resimlerle yaşamak değil çözüm. Masallarda yaşayan adam, uyan artık. Bak gör boyutları farklı, canavarı da, prensi de. Masallarda yaşayan adam, uyan artık, uyan. Güzel rüyalar sürekli olmaz. Uyan artık, uyan. Ne olursun inan bana. Hayat çok soğuk. Uyan. Uyanmazsan donar gidersin. Masallarda yaşayan adam, uyan artık, uyan. Güzel rüyalar sürekli değildir. Ben uyandım, sen de uyan. Evet, uzun şiir ama bu kadarla iktifa edelim müsaadenizle. Teşekkür ediyorum, saygılar.
Her ne kadar son derece beceriksiz olduysa da Halil Bey'e de teşekkür ediyoruz gayretlerinden ötürü. Biz gayrete bakıyoruz, beceriye pek fazla bakmıyoruz. Şimdi Gülşen Hanım. Buyurun.
Doğru geldim.
Doğru.
Merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Burada bulunan, emeği geçen tüm şairlerimizi kalbimle öpüyorum. Sizlere geçen gün Anneler Günü'ydü ya, içimden geldi bir karanfil getirdim. Geçmiş Anneler Günü için. Ben Basat Edebiyat Kurulu'nda görevli olarak ve Basat Derneği'nde görevli olarak şiir dinletileri de yapıyorum. Orada görevim var. Bu sezonu kapattık. Çünkü yakında taşınma durumumuz da var. Haziran'da şiir okuma günümüzde bayram tatili var. Yani o yönden yapamayacağız. Başkasının gününe de geçmek istemedim. Yeni sezonda sizleri davet eder, hep birlikte olmaya çalışırız. Ben sana geldim.
Ben sana geldim, bende olmayanlarla beraber. İçimdeki boşluğu verdim, doldursun diye beraber. Ellerimi verdim, gönlümü, duygularımı, sen bir haber. Ellerimi verdim, yürüyelim beraber. Ferhat delmiş dağları, yol bitmiş. Mecnun kurutmuş çölleri, aşk bitmiş. İsyanımı attım içime. Baktım bileklerim kelepçe. Gözyaşlarımı silmek istedim. Dediler ekolojik denge. Dostlarıma ağlayayım dedim. Dediler çağın yalnızlığı. Dünya boş dedim. Dünya nüfusuna bak. Dünya boş dedim. Dünya nüfusuna bak. Saygılar. Kutlarım Hasan Bey'i de isim olarak tanıyordum. Görmüşlüğüm de vardı ama şimdi kitabıyla tanışmak çok güzel oldu. Saygılar, başarılarınızın devamına.
Evet, şimdi sırada Şengül Yıldırım. Demin heyecanlandı ama.
Aslan Bey şu anda dört gözle dinliyor.
Kitap çıkarmak çok güzel bir duygu. 3 kitabım ve birçok antolojide şiirlerim olduğu için ben bu duyguyu çok güzel yaşadım. Hala yaşıyorum. İnşallah yakında ölmezsek bir tane de yine ben çıkartacağım. Hasan Basri Bey'i kutluyorum. Arkadaş dedi, mali müşavirler yazamaz ama bizim başkanımız var bir tane, ne kitaplar yazıyor, bir de birçok programlar yapıyor. Sayın Tığlı'yı burada anmadan geçemeyeceğim. Sevgiler, saygılar yolluyorum ona. Evet, ben fazla okumam. Kitabı aldığım zaman hemen bir şiir seçtim. Beceriksiz şiir dedim. Burada söyledim de arkadaş okumadı, gene bana kaldı. Beceriksiz şiir. Biliyorsun, çoktandır sana yazamadım. Sanma ki yazacak şeyler kalmadı. Yoksa tükenir mi sandın öyle bir yol? Güzelsin, çok çok güzelsin. Bilir misin ne demeli benim için? Doğu batıya kavuşmuş. Tutturmuş insanlar bir özgürlük diye. Oysa bir tanem dokundurtmam benim tutsaklığıma. Ne Çavuşesku kadar anlamsız bencil, ne Gorbaçov kadar dağınık. Öyle bir tutsaklık ki sana yar desem, sana can desem, bana can, canıma canan olursun biliyorum.
Sanma ki yazacak şeyler kalmadı. İnsanlar ölmüş savaşta. Barışı beklemiş sevgi için. Yeri, zamanı o zamandır diye. Barış gelmiş gelmesine, yalnız gelmezmiş. Facialar ölümlerle olmuş kardeş. Sanma ki yazacak şeyler kalmadı. Seveceğim inan, sonuna dek. Bak bir tanem etrafına. İsyanlar, sitemler, istemler karışmış birbirine. Kabus bile kara borsa. Ama bir tanem uzaklardan, ta uzaklardan, uzaklardan yakınlardan bir tanem. Yakından, yakından ta şuracıktan, şuracıktan el sallıyorum sana. Seni seviyorum, seni seviyorum. Bu şiir de böyle bitmez, biliyorum, biliyorum. Çok güzel bir şiirdi. Hiç de beceriksiz değil bence. Bu arada bir duyurum var. Haftaya ayın 21'inde Sarıyer Kireçburnu'nda Haydar Aliyev Parkı'nda festival var. Ben 5 gün grubumu temsilen oradayım. Ben ve arkadaşlarım. Sizleri bekliyoruz.
İnşallah.
Kitaplarımızla orada olacağız. Teşekkürler. İyi günler hepinize.
Şengül Hanım'a teşekkür ediyorum.
Gözlüğüm emanet gözlük oldu.
Yani beceriksiz olan Basri Bey değil. Buradaki arkadaş bak kaçmış. Strese girdi, sigara içmeye gitti. Şimdi son zamanlarda bana fazla telefon etmeyen Aylin Hanım'ı çağırıyorum. Bakalım o ne diyecek?
Ne seçmiş bakalım. Aa.
Telefonu meşhur canım.
Şimdi bu da meşhur olacak, söyleyeyim size.
Telefonu oku, telefonu.
Biraz önce Aslan abiciğim okuyamadı. Bana kaldı. Ne yapalım? O zaman bir eskici çağıralım, değil mi?
Sana bıraktım zaten.
Haydi eskici geldi, eskici!
Beceriyor vallahi.
Eskiyen sevdaları, gönülleri alıyorum. Haydi, yok mu eskici? Eskici geldi, eskici! Yaşanmış hayatları, paylaştığımız mutlulukları alıyorum. Haydi, yok mu eskici? Eskici geldi, eskici! Hayalindeki çocuk adını, yaşanmış, yaşanacak tüm anılarını, hayalindeki çocuk adını, yaşanmış, yaşanacak tüm anılarını, mutlu, mutsuz, yalnız, birlikte paylaştığımız takım olan anılarımız önceliğimizdir. Haydi eskici geldi, eskici!
Sağ olun.
Elindekini kaç mandala verirsin?
Vallahi 12 mandal olur.
Havaya doğru
Şunu 24 yapalım ya.
Yok, 12 iyidir, iyidir.
O kadar ucuz değil.
Kurtarmıyor abla.
Hayır, o kadar
Akşam pazarı kurtarmıyor.
Şimdi Figen Hanım'ı çağıralım, pazarlığı buradan devam etsin.
Pazarlığı oradan devam edelim.
Esas eskici bu.
Eskici değil bu.
<laughs> Ben eskiciyim.
Eskici de duysunlar.
Hepiniz hoş geldiniz canlar. Bakıyorum, görüyorum. Çok güzel böyle aurasıyla beni dinleyecek olanlar var. Can kulağıyla dinliyorsunuz. Ve karşınızdaki hayatı seven bir insan. Ve emin olun şöyle açtım şeyi. Aynen beni anlatıyor. İnadına yaşamak diyoruz.
Bravo, bravo.
Ben sana gözlerimi versem, benim baktığım gibi bakar mısın? Ben sana kalbimi versem, benim gibi sever misin? Yüreğimi versem, ben gibi çarpar mı? Kanın ben gibi akar mı? Gecelerimi versem sana, uyku tutar mı gözlerin? Neyle, neyle anlatayım seni ben? Ölümün kıyısından bakarken hayata, yaşanmamışlıklara kader demişiz. Kahrı, kaderi, yumruk eleyip inadına yaşamak, inadına yaşamak demişiz. Yaşamak demişiz.
Bravo, bravo.
İşte bu. Olmaz mı ya?
Şimdi Basri Bey bölümün sonuna, en sonunda kandırıkçı şairimiz Metin Özcan Beyefendi'yi çağırıyorum.
Şair.
Kimi çağırdı?
Metin Özcan Beyefendi.
Metin.
Ayağını.
Gene gitti bu.
Edebiyat 5
Aslında baştaki sayfayı okuyacaktım ama en baştakini beğenmiştim. Şimdi ben bir kadın sevdim.
Okuyacağım. Ben de sevdim, herkes sevdi tabii. Kadınlar da erkek sevdi. Ama biraz evvel dedi ki eski...
Ama kadınlar dinlemesin bu şiiri, dinlemesin.
Dinlemesin.
Vallahi dinlemesin.
Niye?
Terlikle kovalarlar böyle.
Sevmek kolay şey. Önemli olan sevilmek.
Ya biz seviyoruz da.
Evet. Tamam, onlar da seviyor.
Abi hadi başla.
Oku.
Onlar olmasaydı biz olur muyduk?
Oku bakayım. Hep
Oku bakayım.
Onlar olmasa biz olur muyduk?
ben kaçıyorum, oku.
Peki, ben eskiciye sordum. Dedim ki, eskici beni alır mısın? Ne yapayım seni dedi. Burada bile etmezsin dedi. Para etmezsin dedi.
<laughs> Estağfurullah.
Ben bir kadını sevdim. Ben bir kadın sevdim. O kadın kendini sevdi.
Susun artık.
Pabucunu, çantasını sevdi. Ben karşısında durdum. O aynayı sevdi. Ben konuştum. Yalnızlığımı dinledim. O dizlerin sessizliğini dinledim. Ben annemin dizlerini aradım. Sevgiyi aradım. Aşkı aradım. Muhabbet. Boş kelime. Hasan Basri Yeni Kurtulmuş. Teşekkür ederim.
İnşallah çekebilir.
Şimdi Basri Bey'in kitabından şiirleri okuyacak olan var mı? Başka? Okuyacak mısınız? Basri Bey'in kitabından.
Yok, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yok, arkanızda kalmayın. Okuyacak mısınız?
Evet.
Tamam, buyurun.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Saygılarımla. Arkadaşımızı da tebrik ediyorum. Şimdi Anı diye bir şiirini okuyacağım. Arkadaşımın Anı diye bir şiirini okuyacağım. Seni gördüğüm her an karşılıksız sevgiyi, insanı yıpratan aşkı hatırladım.